Trend Medya TV ekranlarından hepinize merhabalar değerli izleyiciler. Bugün Espiye'deki vatandaşlarımıza kimi belediye başkanı olarak görmek istediklerini soracağız. Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Ben hiç kimseyi <laughs> değil, ben köylüyüm.
Olsun, yine de bir fikriniz yok mu?
Karadere.
Ya Mustafa Karadere'yi görmek isterim.
Peki neden?
Neden mi? İşini başarıyla yapıyor.
Vallahi belediye başkanı var Espiye'de.
Seçimler yaklaşıyor.
Seçimler yaklaşıyor ya. Biz Mustafa Karadere'yi biliyoruz. Her Onu destekledik bu zamana kadar.
Teşekkür ediyorum.
Vallahi bilemiyorum. Adaylar tam kesinleşmedi daha.
Sizin aklınızda birisi var mı?
Benim aklımda hala hazır kimse yok. Adayları tespit edemedik yani. Adaylar ben adayım diye çıkmadı hala hazırda.
Mehmet Abdioğlu.
Peki neden?
Ne bileyim.
Teşekkür ediyorum.
Aynen Mustafa Karadere.
Peki neden?
Efendim?
Peki neden?
Neden? Hizmeti var. Görünüyor, her şey meydanda. Her şey hazır. Şimdi bunu gören göz daha yalan söylemesi şansı var mı? Yok. Devam. Devam edecek. Başka çaresi var mı? Yok. Bizim ona devam. Ha.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Mustafa Karadere.
Peki bir nedeni var mı?
Vallahi insana yakın her zaman. Ya insana kapı açık her zaman. Adam silmiyor kapının arkasında. Öyle değil mi ama?
Var var tabii tabii. Aynen.
Teşekkür ediyorum. Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
İbrahim Yanık.
Peki neden?
Çok sevdiğim için, halka millete faydası olduğu için.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek, biz de teşekkür ediyoruz.
Biz YB Ajans, Yeliz Çevik.
Her yerde belediye soruşturma yapıyor.
Hı hı. Evet.
Evet, bana da soracağım.
Soralım. Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek ister?
Mustafa Karadere.
Peki bir nedeni var mı?
Nedeni olması gereken olduğu için.
Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek istersin?
Mustafa Karadere.
Peki bir nedeni var mı?
Yani her zaman başkanımız en güzel işleri bunlar yapıyor ondan.
Teşekkür ediyorum.
Vallahi şimdiye kadar Mustafa Karadere'ydi, bilmiyorum. Başka kimseyi tanımıyorum ben.
Vallahi ben çok tanımıyorum, ne diyeyim. Şimdi şu anki belediye başkanından memnunuz. Bir sıkıntı yok yani. Olması gerekenler var. Temizlikse var. Ne bileyim, caddeler yapılıyor. Yani daha çok fazla ne bekleyebilirim? Bir belediyenin yapacağı hizmetler belli zaten. Yol, su, elektrik bunları yapar. Bunlar da görüyorum var. Hatta tabii daha değişik bir şeyler üretilse daha iyi olur. Alternatifler olsa iyi olur tabii ama onların kararını ben veremem. Vatandaş olarak tabii biz de talep etmek durumundayız.
Mustafa Karadere'den memnunum, sıkıntı yok.
Peki neden?
Bence iyi birisi yani. Kendi şahsi fikrim.
Sizin?
Ben maalesef burada değilim, gurbetçiyim. Bugün geldim, bilmiyorum neyin.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Köydeyim ya.
Aklınızda birisi yok mu burada?
Ya aklımızda başkanımız başkan iyidir yani.
Espiye'de belediye başkanı olarak hiç kimseyi görmek istemiyorum şu anda.
Peki neden?
Vallahi hiç yaptıkları bir şey yok ki. Hiç gelenin de yaptığı yok, gelecek olanın da yapacağı gözükmüyor yani şu anda. Ama inşallah yine iyi bir adam gelir, iyi birisi gelir.
Espiye'den değerlendirmesek büyük şehirleri sorsan.
Yani şu an konumuz Espiye olduğu için o yüzden Espiye'yi soruyorum.
Burası için bir şey söyleyemeyiz. Ankara'da desen derim, İstanbul'da desen derim.
Peki burası için niye söylemiyorsunuz?
Burası biraz sıkıntılı işlerler.
Teşekkür ediyorum.
Yani öteki partilerde başka bir aday olmadığı için Ankara'yı sor mesela, Ankara'dan olsa Mansur Yavaş derik.
Espiye için mi?
İstanbul'da olsa Ekrem İmamoğlu deriz. Antalya'da Muhittin Böcek, Adana'da Zeydan Karalar, nerede Mersin'de nerede? Vahap Seçer, Tunç Soyer, öyle devam eder gider. Anladı şimdi kimin oldu.
Peki Espiye'de?
Espiye'de de kimin olmasını istediğimizi anlamıştırsın herhalde.
Ben kimseyi tanımam burada.
Nasıl tanımazsın?
<laughs> Tanımam da. Bir oyun var, atar giderim. Ben A partisi, B partisi tanımam.
Yani var yine aklınızda birisi ama.
Heh, AK Parti'ninki, Mustafa Karadere, seninki öyle.
Bakalım o mu olacak, başkası mı olacak?
Sizin aklınızda kim var?
Benim aklımda kimse yok şu anda. Daha Seçim zamanı olduğu için aklımda yok.
Teşekkür ederim.
Benim için fark etmez, kim olursa olsun.
Ya aklınızda birisi yok mu?
Yok. Yok.
Teşekkür ederim. Peki siz Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Mehmet Abdioğlu.
Peki bir nedeni var mı?
Akrabası da ondan.
Dedeme akrabalık derece yaptım.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Teşekkürler. Size soralım.
Ya iş yapacak olan gelsin derim ben. Hangisi gelirse gelsin. Benim için fark etmez.
Aklınızda birisi var mı?
Aklımda yok. Aklımda var. Şöyle var. Bir işim düştü, yaptı. Karadere'ye verebilirim. Mustafa Karadere. O kadar.
Teşekkür ediyorum. Size soralım mı?
Beni ilgilendirmiyor.
Yok.
Teşekkür ederim.
AK Partili ona ilgilendirmiyor.
Beni ilgilendirmiyor.
Bunların kazanma ihtimali yok.
Ulan yavrum senin gibi Hristiyan demokrat değilim. Sosyal demokratım ben.
Bu da
tamam mı? Hiç konuşma.
Bu CHP'den yana.
Sen Vatikan'a gidersin, tamam mı? Senin yine gideceğin yer var. Sen Vatikan'a gidersin ama ben bir sosyal demokratım, herkese eşit davranırım.
Bu CHP'den yana.
Ha. Ya kazan kazanma. Önemli olan ideoloji. İdeoloji önemli olan. Sen Vatikan'a, ben sosyal demokratım. Herkes sen, ben herkes eşit.
Bunu konuştur.
Konuşturma.
Evet.
Hadi kızım sen bir şeyine bak. Hadi kolay gelsin.
Enver Tır.
Peki neden?
Dürüst. İnsanlara yardımcı olur. O yüzden onu düşünüyoruz.
Teşekkür ediyorum. Peki siz Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Enver Tır.
Peki bir nedeni var mı?
Dürüst olduğu için.
Teşekkür ediyorum. Siz?
Ben
Mustafa Karadere.
Peki neden?
Mevcut başkan güzel yapıyor. İyi, memnunuz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Size sorabilir miyiz?
Enver T diyorum ben. Enver T.
Peki neden?
Halk adamı. İçimizde dostumuz. Bizden birisi. Bence o olur.
Teşekkür ederim. Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Vallahi bizim dememiz olmuyor. Bilmiyorum ki kimi görmek isteriz. Bilmiyorum.
Sizin herhangi bir fikriniz var mı?
Yok, şu anda yok yani. Daha erken yani. Şu anda erken daha. Biraz zaman geçmesi lazım ki ondan sonra ancak şey yaptım.
Teşekkür ediyorum.
Sağ ol, ben teşekkür ederim aslında.
Şu an başkanımız var. Belediye başkanı, aynı başkanımız var.
Seçimler geliyor.
Vallahi o seçim zamanı gelsin.
Teşekkür ederim.
Ben ne bileyim, kim kazanırsa o olur.
İbrahim Ünal.
Peki neden?
Bir daha önceki yaptığından.
Teşekkür ediyorum.
Niye sordun soruyu?
Soruyoruz. Yani sokak röportajı yapıyoruz.
Hiç olmasa bir şeyler yapıyordu. Onun olmasını isteriz.
Mustafa Karadere'yi görmek isterim.
Peki neden?
Neden? Seviyorum Mustafa Karadere'yi. Onun için Mustafa Karadere'yi görmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Peki size soralım mı?
İbrahim Yanık.
Tekrar alabilir miyim?
İbrahim Yanık.
Peki bir nedeni var mı?
Nedeni sosyal faaliyet daha fazla. İnsanlar isteyen yaşamayı seviyor. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Size soralım mı?
Yok bence. Bir de şuraya bak. Bir de şuraya bak.
Bir de size soralım isterseniz.
Yok yok, bana sormaya gerek yok. Ben adam ayrımım. Benim için hepsi bir vatandaş. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Allah yardımcıları olsun. Ben diyeceğim. Hepsi de bu memleketin çocuğu. Elinden geleni yapar.
Sokak röportajı yapıyoruz.
Bir güzel sürpriz olmuş oldu yani.
Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Espiye'de kimi belediye başkanı görmek isteriz? Vallahi Allah doğrunun yardımcısıdır. Yine herhalde mevcut başkanla yola devam inşallah.
Peki bir nedeni var mı?
Nedeni hizmetten dolayı çalışıyor, seviyoruz. Arkadaşlar da Espiye halkı da genellikle çok iyi sever. Hizmetleri de iyi, insanla ilişkileri de çok iyi. Yine şu anki mevcut başkanımızla yola devam. Allah nasip ederse.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Size soralım mı?
Aynen. Sizin de görüşünüz aynı.
Bilemem vallahi ben. Ben bilemem.
Peki neden?
Ya vallahi nedeni yok yani, ben de pek burada değilim anlayacak oldun. Ha, ben Adere Tekke köyündenim.
Espiye'de kimi? Daha henüz adaylarımız belli değil. Bir çıksınlar ortaya bakalım.
Sizin aklınızda birisi var mı?
Şu anlık Cumhuriyet Halk Partisi'ne biz Eşref Bozok'u görmek istiyoruz, evet.
Teşekkür ediyorum. Size soralım.
Sen söylesene bir şey diyor. Bak şey yok.
Size sorabilir miyiz?
Sor.
Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Aynı devam.
Mevcut başkanla devam diyorsunuz.
Devam.
Teşekkür ediyoruz.
Ha?
Teşekkür ediyoruz. Espiye'de kimi belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Aynen devam. Eskiye.
Kendimi görmek isterim.
Peki neden?
20 senedir aynı aile yapıyor. Ondan sonra da bir sürü de şimdi aday adayı var. Başka bir şey değil yani.
Peki siz?
Biz de onu düşünüyoruz yani. Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim. Peki siz kimi görmek istersiniz?
Kim iyi hizmet ediyorsa onu görmek isteriz.
Teşekkür ediyorum.
Gidelim. Mevcut devam.
Bir nedeni var mı?
Efendim?
Bir nedeni var mı?
Gayet memnunuz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlısı kimse olsun bize.
Sizde de bir şeyler var gibi sanki.
Hayırlısı kimse olsun. Bizim için sıkıntı yok. Biz herkesten memnunuz. Gelen bizim başkanımız.
Teşekkür ediyorum.
Espiye'de kimi belediye başkanı olarak mevcut Mustafa Karadere'yi.
Peki bir nedeni var mı?
Nedeni çalışması güzel.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bilemem onu. Kim oyu çok alırsa o belediye başkanı olur. Ben onu biliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Soru sorabilir miyiz?
Sorabilirsin tabii ya.
Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Espiye kim olursa olsun yani. <laughs> Ben dedim belediye başkanı kim olacağını. Karadere olur yine. Tercih Karadere'dir.
Peki siz kimi görmek istersiniz?
Karadere'yi. Karadere'ye.
Teşekkür ederim.
Karadere'ye vereceğiz.
Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Feyyaz Karaman'ı.
Peki bir nedeni var mı?
Vallahi daha genç, vizyonu açık. Ne bileyim, daha dürüst, açık sözlü. Bizden biri arkadaşımız, destekliyoruz. İnşallah Allah yolunu açık eder.
Teşekkür ediyorum.
Hak eden kazansın derik biz. Hak eden kazansın deriz. Hak eden alsın abla.
Teşekkür ediyorum.
Ben buralı değilim.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. AK Parti olsun da diğerleri boş ver. Çalışma iş yapmıyorlar onlar. Hiçbirisi, özellikle CHP hiçbir belediyede iş yapmadı.
Ama AK Parti'de hepsinde bir düzenle var. Yani düzensizlik yok, hırsızlık yok, çalma yok öyle. Ve çalışıyorlar. AK Parti olsun da diğerleri ne olursa olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah şu anda bilmiyorum, hazır belediye başkanı var. Bilmiyorum artık kimi, pek öyle tanıdığımız bir kişiler yok yani. Ben şunu desem sana yalan konuşurum. İki tane zaten Karadere var. Belediye bundan sonra artık bilmiyorum kim çıkar kim çıkmaz. Takılık olur ne bir şey diyemem yani. Her şey zamana bağlı yani.
Memnunsunuz. İyi günler.
Mustafa Karadere.
Memnunsunuz.
Memnunuz.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Eski Bozkır Belediye Başkanımız var. İsmi neydi? Hani CHP'li. Ama bilemiyorum. İsmini şu anda hatırlayamadım. O olabilir.
Teşekkür ediyorum.
Ruhan olabilir. Ruhan Topal düşünüyorum. Yani ikisinden birini.
Kim güçlüyse o kazansın.
Aklınızda birisi var mı?
He? Yok, aklımda birisi yok.
Teşekkür ediyorum.
Kim? Hayırlısı kimse o gelsin inşallah. Devletimize, çevremize düzen olarak, güzellik olarak, temizlik olarak. Hayırlısı kimse o gelsin. Şimdiki ben ortamdan hiç memnun değilim. Yani çevremiz gerçekten berbat durumda. Hiç çöpçü görmüyorum ortalıkta. Milletimiz de biraz pasaklı gerçi de. Ama Adabük tarafında gerçekten berbat durumda. Yol kenarları olsun, köprü olsun. Hiç beğenmiyorum yani. Türkiye'mize yakışmaz. Gerçekten yakışmaz. Yani bu zamanda hangi çağdayız, değil mi? Eski çağda bile bu kadar pasaklılık, pislik, her şeyimiz derelerde. Dere temizliği hele hiç yok. Normalde dere senede bir kere temizlenmesi lazım. Niyet bir dahaki yağmur yağdığı zaman, sel olduğu zaman taşmaması, hasar vermemesi için her sene temizlenmesi lazım. Ama öyle bir temizlik maalesef göremiyoruz. Yazık, Türkiye'miz elden gidiyor. Teşekkürler.
Kimi görmek isterim? Mustafa Karadere'yi.
Peki bir nedeni var mı?
Hizmetlerinden dolayısıyla. Yani yapıyor, hizmetini, işini yapıyor.
Teşekkür ediyorum.
Şu anda İbrahim Ünal'ı düşünüyoruz değil mi? Başka da düşündüğümüz yok yani.
Peki neden?
Ya onu seviyoruz yani. Böyle sevdiğimiz için yani.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi ben ne bileyim ya, kim kazanırsa hayırlısı kimse olsun.
Bir fikriniz var mı?
Yok, bir fikrim yok.
Teşekkür ederim.
Devletin en hayırlısı kimse olsun.
Teşekkür ediyorum.
Espiye'yi 20 yıldır yöneten Karadere ailesi var. Espiye'nin bu Karadere ailesinden kurtulması lazım.
Yeni aday adayları daha henüz net değil ama öncelikle Espiye'nin Karadere ailesinden kurtulması lazım. Yeni isimlere bakarız.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Şu an bir tercihim yok. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Erol Karadere.
Peki nedeni var mı?
Nedeni komşumuz, da deneyimleri var. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum.
Hoşgörülü, kızmayan bir insan. Yalan söylese bile benim kızmıyoruz. Gönlümüzü alıyor böyle. Ben tavsiyem o.
Teşekkür ediyorum.
Toplum tarafından belirli insanların bir araya gelerek bizim adayımız budur dediği bir kişi olabilir.
Sizin herhangi bir fikriniz var mı?
Şu anki mevcutların içerisinde herhangi bir fikrim yok.
Ne sorusu soracağınız?
Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Ben hiç kimseyi düşünmüyorum şu an.
Peki bir nedeni var mı?
Çok nedeni var. Çok hem de.
Buyurun.
Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Espiye'de şu anda esas birisini tanımıyorum.
Buralı değil misiniz?
Buralıyım.
Aklınızda birisi var mı?
Hı?
Aklınızda birisi var mı?
Daha adaylar belli olmadı ki nasıl olacak?
Milliyetçi Hareket Partisi'nden İbrahim Yanık.
Peki bir nedeni var mı?
Nedeni şu, çünkü son genel seçimden sonra bütün ilçelerimizde, bütün siyasi partilerde aday problemi yaşanmaya başlandı. İbrahim Yanık AK Parti'den MHP'ye geçiş yaptı ama bundaki ana sebep şu, sahada çok ciddi anlamda çalıştı, millete kendini tanıttı ve gösterdi. Zaten belediye başkanı yardımcılığından geliyor, bu işi yapabilecek kabiliyetli ve yetenekli birisi. O yüzden İbrahim Yanık diyorum ben.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Şimdi Espiye'de hiç karar veremiyoruz biz. Şu durumda aday adayı çok. Ha, yine de Mustafa Karadere.
Sizin aklınız... Peki bir nedeni var mı?
Ha, nedeni memnunum bugüne kadar.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek istersin?
Kendimi.
Peki neden?
<laughs> Neden mi? Daha iyi hizmet etmek için.
Teşekkür ediyorum.
Ben bu soruya cevap vermem lütfen.
Teşekkürler.
Kimseye, hiçbirine.
Peki bir nedeni var mı?
Yüzler çıkması lazım. Yeni yüzleri görmek istiyoruz artık.
Teşekkür ediyorum.
Tanış olduğu için isim vermiyorum ama <laughs> yeni yüzleri görmek istiyoruz. Genç, dinamik, girişimci insanları. İnşallah olur, umudumuz öyle.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Espiye'de Erol Karadere.
Peki bir nedeni var mı?
Yok, bir nedeni yok.
Teşekkür ediyorum.
İyi günler.
Kimi görmek istiyorsunuz?
Evet, kimi görmek istersiniz?
İstiyorsunuz?
Biz görüşümüzü yapıyoruz. Röportaj yapıyoruz.
Hangi parti adına geldiniz?
Parti yok.
Da tarafsız anket, niye kamerayla çekim yapıyorsunuz? Yarın sizi buraya gönderen kişi...
Anket yapmıyoruz, röportaj yapıyoruz.
Hayır hayır. Yarın sizi buraya gönderen kişi bu şahıs dese ki A kişiyi görmek istiyorum dediğinde siz bunu A kişiye götüreceksiniz. A kişi yarın buna bir kin beslemeye başlasa bunu nasıl önleyeceksiniz?
Biz kin için yapmıyoruz ki röportajı. Normal herkesin izle.
Vallahi Karadere'lerden biri olur benim tahminim ama başkasını bilemem.
Sizin bir görüşünüz var mı?
Benim görüşüm yine onlar, başka olmaz yani, mümkün değil.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Valla benim ikametim yani Espiye'de değil ama yani kim gelirse yani hayırlısı yani diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Mustafa Karadere olmak çağırdım herhalde.
Peki bir nedeni var mı?
Nedeni abi ortalık belli işte. Çalışmalar memnunuz.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
En iyi kim hizmeti yaparsa onu görmek isterim. Ayrım gayrım tutmuyorum. Hizmet yapanın başımın üstünde yeri var.
Peki aklınızda bir aday var mı?
Aklımızda var. İbrahim Akgün.
Peki neden?
Akrabam olduğu için bir, bir de hizmetlerini gördüğümüz için iki.
Teşekkür ediyorum.
Başka bir şey demiyorum.
4 ay, 4 ay içinde bakacağız. Şu an herkes öyle iyi kararsız. Benim etrafımdaki herkes şu an yani kararsız duruyor. Karar veremedim. Ailem de karar veremedi. Ya İstanbul'dan yeni geldik biz. Daha bir sene oluyor. Bakacağız, göreceğiz adayları. Şu an bir şey diyemiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Espiye'de kim belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Kazananı kimi göreceğim ben? Ben Espiye'de oturmuyorum ki.
Teşekkürler.
Başkanımıza.
Memnun musunuz?
Tabii.
Teşekkür ediyorum. Belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Şanslı olan kazansın ya. Ben bir şey diyemem. Yorum yapmak istemiyorum ya.
Neden peki?
Hastayım, rahatsızım ya. Uğraşmak istemiyorum bu işlerle.